Yola çıkmış arıyorum
Durmuyorlar mı birader?
Yok canım, ne demek durmuyorlar? Araba gelmiyor. Araba gelse duracak.
Her zaman çeker misiniz otostop?
Her zaman yaparım.
Dolmuşa binmiyorsunuz yani.
Haftada bilmiyoruz. Kazanmasın iptene.
Anladım. Peki o zaman hayırlı beklemeler.
Sağ ol, teşekkürler. Bak görüyor musun kamyonu? Çek çek çek. Kamyonu çek. Ona çekmiyoruz. Arkadan gelen şey çek.
Ee, iyi. Hep lüks yani.
Tabii tabii.
Sensiz dünyam çok karanlık, bana toz pembe görünmez. Sensiz dünyam çok karanlık, beni senden daha fazla sevecek kimsen yok artık.
Buraya bak.
Beni senden daha fazla sevecek kimsen yok artık.
Evet, gördüğünüz gibi dolmuşlar geçerken, kamyonlar geçerken parmak kaldırılmıyor.
Parmak yok ama lüks otobüsleri gördüğün anda şu parmağı kaldırıyoruz. Ara sıra da kaldırıyoruz. Marmaris'e. Devam ediyorsunuz. Marmaris tarafına gidiyoruz.
Şey yapalım, köşeye inelim bari ya.
Bir şey mi gidelim? Hadi gel.
<laughs> En azından bir kısım. Değil mi? En azından bir kilometredir, kilometredir.
Ya orada market falan varmış. Şu anda orası çok yüksek. Çekelim.
Peki.
Arabayla oraya ama orada bir kilometre gidiyor.
Evet. Yolculuğumuzu bir kısım daha ilerlettik.
Evet, bir kilometre daha ileri gittik. Ee, burada arabaların durma şansı daha fazla.
Artık burası dört yol ağzı. Evet.
Az sonra ileri tarafa yürüyeceğiz.
Şurada bekleyeceğiz. Önce bir Hasan Bey susamış.
Tabii.
Bir şeyler alalım ona.
Sınıftan teller açınca.
Ezilmeden de karşı. Ne alıyorsunuz Hasan Bey? Su orada.
Bunlar sağlam.
Burası, evet nerede? Burası Türk filmlerinden de bildiğiniz Aşıklar Yolu. Hani böyle bir ucundan bir aşık, öbür ucundan öbür aşık koşar. Ortada buluşurlar. Otostop çekerken buralardan da geçiyoruz. Öyle değil mi Hasan Bey?
Evet, e, burada büyük yalan dizisi çekilmişti. Emrah dayak yemişti. Şurada bir yerde mi?
Ha, Emrah burada dayak yemişti, doğru.
Ben de bulsam ben de dövecektim burada.
Devam edelim o zaman biz.
Çekerken gelen arabanın şoförünün gözünün içine bakın.
Evet, gördüğünüz gibi üçünden biri durmadı.
Yani adamla adamla içli dışlı olacaksın otostop çekerken.
Göz kontağı kuracaksın diyorsun.
Tabii göz kontağı adamı durmadığına pişman edeceksin. Vicdan azabı çekecek.
Kamyona çekme istersen. <laughs> Evet, yine Muğla Marmaris. <laughs> Ama bu başka olmalı.
Ya aslında çok kolay durdurma ama bacaklarımı kullanmak istemiyorum.
A'da yapmadı. Evet, Trabzon'dan gelmişler. Az kalsın da beni eziyorlardı bu arada. Hemşeri ayağı göt ayağı, her zaman söylerim. <laughs>
Ye, Fethiye, Fethiye. Gel lan. Vur.
Dört tane daha. Dört araba geçti peş peşe, dördüne de binemedik.
Allah belanızı versin. Ölürsünüz değil mi alırsanız? Neyse.
Yeni müşteriler. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ne yapsa Allah araba durduramıyor.
Ne oldu? Bir Marmaris'e giden araba bulamadım.
Evet, Muğla'dan Gökova'ya giden arabaya bindik. Gökova'dan da yol ayrımına kadar geldik ama bu yol ayrımından Marmaris'e bir türlü gidemiyoruz.
Allah belanı.
Kıçı kırık Mercedes bile almadı, evet.
Ya o dursa zaten ben gitmem o Mercedes'ten. Ben motosiklete gittim. Eski arabayı bilmiyorsun. Hayır kadın sözden durmaz.
Evet, vızır vızır. Vızır vızır. Mutlu son. Çok sağ ol abi.
Ya kamera mı çek?
Evet abi, maceramızı ölümsüzleştirmek istedik. <laughs> Sonunda üçüncü aktarmamızı yapıp Marmaris'e kadar gideceğiz değil mi abi? Sen de bizi bir yerde bırakmayacaksın. Tamam.
Nereden geliyor?
Muğla'dan.
Geç, geç.
Yol verme buna abi, bu bizi almadı.
Ya yok, sıkıştırdı, girdi arkama kadar. Ben duruyorum, o duruyor.
Koyalım tanısın herkes. Sağ sinyal verip almadı, terbiyesiz. Beğenmedi bizi tabii. Evet, yolun sonuna geldik. Neredeyiz?
Şu anda Marmaris.
Marmaris Tansaş. Tansaş önündeyiz.
Tekrardan mübarek olsun.
Evet, biraz uzun sürdü yolculuğumuz ama hemen faaliyetlere başlayalım.
İşte nereye gidiyoruz şimdi?
İçmelere mi gidelim? Önce biraz işimiz var, buralarda takılalım.
Evet.
Sonra içmelere gidemiyoruz çünkü Hüseyin'e ulaşamadım.
Takılalım.
Neyse.
Ulaşamadım.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun. Geçmiş olsun.